Burdur Valisi Ali Arslantaş, Mayıs ayının ikinci pazar günü kutladığımız Anneler Günü vesilesiyle bir kutlama mesajı yayımladı. Şimdi de bu mesaja yer veriyoruz bültenimizde. Burdur Valisi Ali Arslantaş, Anneler Günü münasebetiyle bir kutlama mesajı yayımladı. Vali Arslantaş mesajında karşılıksız sevgileri, şefkat ve hoşgörüleriyle her daim yanımızda olan, fedakarlıkları ve emekleriyle bizleri yetiştirerek bugünlere gelmemizin en büyük emek sahipleri kıymetli annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Dünyaya gözümüzü açtığımız ilk andan itibaren hayatımız boyunca ihtiyaç duyduğumuz her anımızda yanımızda olan, bütün hayatlarını çocukları ve ailelerine adayarak sağlıklı bir toplumun oluşmasında en büyük pay sahibi olan annelerimizin hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz. Her türlü övgüyü fazlasıyla hak eden, bu dünyadaki en önemli varlıklarımız olan annelerimize karşı sevgi ve saygıda asla kusur etmemeliyiz. Bizlere düşen en büyük sorumluluk, büyüklerine saygıyı esas alan, cennetin annelerin ayakları altında olduğuna inanan bir medeniyetin mensupları olarak sevgisini, emeğini ve desteğini bizlerden eksik etmeyen annelerimizi mutlu etmek, emeklerinin boşa gitmediğini göstermek, onların gurur duyacakları birer evlat olmak için çok çalışmak olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle başta evlatlarını vatan uğruna şehit vermiş annelerimiz olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyor, sağlıklı, mutlu, huzurlu yarınlar diliyorum dedi.